Arkadaşlar kusura bakmayın, beş altı dakikalık bir kısmını kesmek zorunda kaldım. Ee, elimde olmayan bazı aksaklıklardan dolayı. Şimdi böyle oynamaya devam edelim bakalım bir. Dur bir sen böyle gel. Hazır denizdeyken buna vurabildiğim kadar vurmak istiyorum. Yani basara az bile gözükse vurmamda fayda var benim için. Gayet de iyi vurduk bu arada. Yeterli benim için. Güzel. Hatta böyle yok, böyle değil, bir saniye. Gerçi evet, fark eden bir şey olmuyormuş. Böyle vurduk. Gayet iyi gidiyoruz. Evet. Şimdi yapacağımız başka bir şey var mı yok mu diye bakmam gerekecek. Bakalım şimdilik. Ee, Afrika kısmında çok bir ilerleme olmadı. Ben toprak kazanamadım zaten o turlarda. Tur içerisinde. Sadece koruma korudum. Bir tek İ S üç tankı zaten bitmek üzereydi. Onu uçakla vurarak indirdim. Tek farklı olan şey o. Gayet güzel ama burada çok vurmuş. Buna niye bu kadar çok vurabildi ki bu? Hayır dur, sen şuraya değil. Böyle gel. Hala daha çok can olması benim canımı sıkıyor. Ve vurduğu hasar da az değil. Bakalım altmış sekiz vurduk mesela. Aynı şeyde çok vuruyor. Hala çok fazla vuruyor. Simo Hayha'yı da korumak lazım aslında ama dur bakayım. Şehrin hala canı var. Gayet iyi. Gayet güzel. Bir avantaj sağladı bu bize. Patton denizde. Patton'a vuralım hemen. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Hatta bir saniye. Burayı alalım madem öyle. Burası zaten düşmüş. Burayı da alalım. Hatta aslında oraya yeter mi? Ya Münih'ten yeter. Ha, denizdeki birimleri de oynatalım. Gidelim hemen. Şu uçak gemisine vuralım bir önce o zaman. Buradan da denizaltı basarak e, bir avantaj sağlamaya çalışabiliriz aslında. Çünkü burada denizaltıya vurabileceği çok fazla birlik var ve avantaj sağlarız yani. Asya'da ne olduğuna bakmadım ama sanırım Japonya mahvoluyor orada. Yani umarım mahvolmuyordur. Ama pek de olmadığını düşünmüyorum yani. Muhtemelen Japonya'yı yeniyorlardır.
Aa, Japonya yenilmiyor. Gayet iyi. Hatta avantajlı durumda şu anda. Şöyle vursak çok vurdu. Mesela bundayken vurmuyor. Hmm, ne yapabiliriz bu ikisiyle beraber? Şuna vuralım bir ilk. Sonra buna vurarız. Gayet iyi burada hatta. Ama direkt buraya saldıramayız. Bu ikisi beraber aşırı güçlü olduğu için. Mecbur bekleyeceğiz biz. Birkaç tur falan biriktirip asker bitirip saldırmamız gerekiyor. Yine aynısı oldu ama. Dur şöyle gelelim. Aynen tamam. Bu daha iyi. Böyle ele geçirip vuralım madem öyle. O kadar şey yapıp otuz bir hasar vermesi de çok komik mesela. Çok az. Gerçi bunun canı direkt bitmek üzere. Uçakla vursak acaba kaç vuruyor? otuz dokuz ait. Ha, aynı hasarda vuruyor. Dur. Tamam. Sonunda bu sorunu da hallettiğimize göre gayet iyi bir rahat nefes rahat bir nefes alabiliriz. Şöyle gelip şuna vuralım bir de. Yok. Böyle gel. Şöyle vuralım. Ee, bu bölgeyi almak istiyorum. Tamam, aldık bu bölgeyi, gayet iyi. Moral düşüşü de yaşattık sanırım. Gerçi dur. Ama Fransa'nın menzili yüksek olduğu için. Şuraya piyade bir şey basalım yazdan. Burayı da aldım. Gayet iyi gidiyoruz şimdilik. Abi bir tane daha vurabiliyor. Dur, güzel. Patton denizdeyken vurabildiğimizi vuralım. Çünkü bu karaya çıkınca çok fazla vuracak. Yani bir de ekstra olarak avantajlı bir birimde olduğu için büyük sıkıntı bizim için.
Güzel. Tamam, indirdik onu. Şöyle vurduk. Bakalım Lyon'a vurabildiğimizi vursak aslında fena da olmaz. Şöyle vuralım. Lyon'u da alırız sonraki tur zaten. Hatta direkt bu tur alabiliyoruz. Alalım.
Sana.
Tamam, şöyle vuralım bir de. Hmm, kötü durumdayız şu. Gerçi o kadar kötü durumda değil. Hatta bayağı avantajlı bir durumdayız. Ne yapalım? Önce buna vuralım. Tamam, bu tek yedi. Şimdi buna vuralım. Tamam. Gayet iyi. Oynatmadığımız birlik bir tek Paris'i falan aldık sanırım bölgede. Şuna vuralım. Yani yapacak da bir şey yok zaten onun. Denize çıkarsak ölecek sonraki tur zaten. Bundan sonraki hedefimiz neresi olabilir? Bunlar direkt buraya saldıracak. O biraz sıkıntı. Korkutmuyor aslında beni. Bir için sıkıntı yok. Yaparız biz. Tank araştırması yapalım. Hatta bir piyade araştırması da yap. Yok, yetmiyor bundan sonrası. Tamam. Hı, bu var. Gerçi o bir, bir dahaki tura, hatta bu tur Lyon'u kaybedeceğiz muhtemelen. Yani turu hızlı geçmesini istiyor ama geçmeyecek. Şöyle vuralım. yüz otuz beş vurmasına rağmen doğru düzgün bir hasar yemedi bile. Tamam, Kırım şeyi aldık. Kırım'ı aldık. Yani tek yer diye vurmuştum ama tek yemeyi düşünmemiş ne münasebetse artık. Tamam, bir dahaki tur uçaklarımı vuralım şuna. İndi güzel sonunda. Da Roma'yı düşürmezler herhalde değil mi? Roma'yı da kaybetmeyi versinler artık. Orayı da biz mi savunacağız? Şöyle bir vursak. yüz yirmi beş, altmış sekiz bu tek atar. Güzel. Şöyle bir vurduk. Gayet iyi benim için.
Şöyle bir vursuk. Vurduk, gayet iyi. Tamam, bu tek atar bu. Gayet güzel. Hatta keşke bundan vursaymışız. Manstein'la. Manstein'la. Tamam, gayet iyi. Tek at, tek atsaydı eğer buna bir daha vuracaktık ama atmadı. Bir şey olmaz. Bizim için zarar değil ama Patton inmiş karaya. Yani iyi ki Patton'ın karaya çıkmamasını istemiştik ama. Madem öyle burayı alalım, yoksa burayı kaptıracak bunlar. Ben biliyorum. Müttefiklerimi tanıyorum ben. Parasal destek de veremiyorum. Sıkıntı o ki kendi param da çok yok yani. Aşırı yok. Bir, güçlü bir parasal gücüm yok maalesef. Şöyle vurduk. Gayet iyi. Hatta buna vuralım bu turda. Şöyle vursak. Gayet iyi. Şimdi ne yapalım? Kruvadör'e vuralım madem öyle. İkili kruvadör'e. Uçak gemisi zaten indireceğiz bir dahaki tura. Vurduk. Vurduk bir daha. Tamam, şimdi madem öyle şu denizdeki şeyleri indirelim. Vuralım bir şuna. Tek attı, gayet iyi benim için. Şu deniz birimini indirebilecek miyiz? Yok. Zor. Onu indiremeyeceğiz ama kaybettik bu arada muhtemelen Cezayir'i falan da. Menzilim de yetmiyor ki. Ne yapacağım hakkında en ufak fikrim yok. Ha evet, burayı oynatmamışız. Bunları hatta direkt hiç oynatmamışız bile. Şimdi gelelim madem öyle. Şöyle gelelim. Şöyle bir kere vurduk. Şehri ne kadar vurdu? Çok vurmadı. Ben takım olarak buraya saldıracaklarını düşünmüştüm ama hiç oralı bile değiller. Çok vurdu o ya. Kötü oldu o benim için. Şu anki sorunumuz şu ki e, tam aslında şu an gayet iyi bir avantajlıyız aslında. Buradan direkt Kiev'e ineceğim saldırmaya. Buraya direkt ulaşamam. Buradan Moskova'yı indirebilir miyiz? Moskova'ya doğru bir atak yapabilirsek eğer başarılı olabiliriz bence. Yani gördüğüm kadarıyla.
Gayet güzel. Bir tur daha geçelim madem öyle. Yani İtalya'nın yapabileceği bir şey daha kalmadı Afrika'da zaten. Kaybetti komple de. Onlar çok şu an atak yapacaklar şeye. Kırım'ı nasıl alacağız onu? Kırım'daki tersaneyi almamız gerekiyor şu anda. Mesela nasıl vurdu? Gayet iyi. Hatta bir saniye. Şöyle buraya uçakla çıkartalım. Maksat karaya inmesin. Tamam, inmez herhalde şimdi de. Ve benim niye moralim düştü bir anda bu kadar? Tamam, gayet iyi indirdik bunu da. Bir şey olmaz. Vurmasa bir daha vurmasa bir sıkıntı değil benim için. Vurmaması. Gayet iyi hasar verdik aslında bu topçu. Hatta altmış yedi canı kalmış. Şöyle bir vurduk. Bitti. Tamam, tek attık. Bayağı iyi. Bendeki moral düşüşü niye oldu onu çözemedim şu anda. Ne indirdiler bizde? Çıkartma mı attılar acaba? Yok, çıkartma da atmamışlar gerçi. Şöyle Manstein'e bir şey yapalım. Tamam, bitti. Bir tek şuradaki topçu kalmış, onu da indiririz şimdi. Daha Fransa'nın buraya çıkartabileceği bir askeri birim kalmadı, gayet güzel. Ve Patton şu an burada başımıza bela alacak bayağı. İspanya mesela niye Franco'yu denize çıkardı onu çözebilmiş değilim. Denizde olmaması gerekiyor normalde onun. Şöyle bir vurduk. Deniz mayını var. doksan vuruyormuş gerçi ama hiç uğraşmak istemedim. Şöyle vursak. İndi gayet iyi, indi gayet iyi. Hı, tamam, tersaneyi aldık burada gayet güzel. Hatta dur, şuradaki tersaneyi de aldım. Çok güzel avantajlı bir konuma geçtik şu anda. Şöyle vursak bir tek atmaz. Tabii bunlar ikisi beraber tek atamayacak moralleri düştüğü için şu an. Ama gene de gayet iyi avantajlı konuma geçtik. Güzel, yani onu da indirdik. Kanada'ya şu an askeri baskı yapamıyoruz denizden. Normal olarak. Ama sanırım artık birlikleri komple geri gönderebiliriz.
kırk dört canı kalmış. Bunu uçakla vura vura indiremez miyiz? üç vuruşta iniyor sanırım. iki, üç. Tamam. Tamam, seni de kurtardım. Daha ne yapacağım yani? Tankın menzili yetiyor mu? Yetiyor, gayet iyi. Ama Moskova'ya girme o halde yani. Simo Hay Hay ölür orada. Madem öyle şöyle topçudan gidip vurayım bari şu anda topçu fazla hasar yemesin. Gerçi yiyecek yani. Ne yapabiliriz? İnelim şuna vuralım. Gayet iyi. Şu an hatta bayağı avantajlı bir konuma geçtik Avrupa'da. Yani videoyu da burada kapatabilirim aslında. Fazla da bir şey yapmadık zaten. on altı dakikalık video oldu. Fena değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.